Hadi kürelim.
Ama kur o zaman bu yanına hadi.
Arkadaşlar tavuklarımızın altını güzelce kürüyoruz.
Gitmeden şöyle tertemizleyelim.
Temiz diye kaldı.
Temizlesek de bunlar biz geldiğimizde aynı şekilde yaparlar.
Olsun canım, bakacağım. Bakmasan, bakarsak bağa, bakmasak daha devam Ali. Şöyle koyayım da gene de alırız. Kızım. Bunu da alalım. Ablası bunlara bakacak. Dur. Şunu alıyorum abi.
Ya şuraya şuraya kuruduğum tarafa dedim ya sana.
Tamam oraya da alacağız bir dur ya. Herkes oraya alalım hadi. Yok yok, yem doldurayım mu?
Hı?
Yem yok, yem doldurayım mı?
Ben doldururum sana. Şimdi
Arkadaşlar altlarını babam bu şekilde tavuklarımızın gitmeden altını güzelce kürüyor.
sularını dolduralım temizce.
Tabii şibiler iki güne batırır bu şibiler ama. Değil mi şibiler? Değil mi kız? Siz var ya siz çok fenasınız.
Ama orada canım. Dur.
Anne sen ne yapıyorsun?
Vallahi şuraları almaya zorluyorum da.
Anne şu tavuğun poposu çok pislenmiş.
Ne yapalım ya kızım?
Bir yıka.
Soğuk olur mu kızım? Zaten böyle böyle canım. Ya.
Gel kızım gel.
Baba şu şibileri söyle sussunlar.
Onlar serbest bunlar elleme ya. Değil mi Ali? Onlar güzelliği orada yavrum.
I know.
Kafam bozulursa tavuk almam bir dahaki sefere, şip alırım hep.
Niye?
Niye mi?
Tavuk da iyi ya.
Tavuklar hasta oluyor ya.
Ya olsun ya. Tavuğun sevgisi ayrı olur kızım. Tavuğun sevgisi ayrı Ali.
Getir şurayı bir doldur gel.
Gel.
Arkadaşlar bu kemreleri de atmıyoruz bu arada.
Gübre gübre.
Gübreleri.
Bahçeye.
Bahçemize.
Şurada başla sen durma. Hadi.
Yo yo buradan ona doğru gideceğim.
Bu yanına kalkıver.
Buradan ona doğru gideceğim. Hı.
Baba hiç beş dakikada boş bırakmıyor değil mi?
Aynen kızım, çalışmasam olmuyor.
Hadi şunu şöyle bir şeyin burnuyla kalksana.
Kara kız.
Tamam dur. Sen kafasını al yeter.
Boş bırak olmaz kızım.
Tabii ki.
Hey,
Boş duranı diyor.
Bunları tellere bakma, tamam mı?
tamam işte sen de git dedim ya bunu.
Baba ya.
Eh.
Ya bunu dokuyayım geleyim bir.
Tamam şurada da.
Horozumuz yok bizim.
Ne yapacağız?
Horoz tavukların tüyünü yoluyor.
Sanki cüce mi çağıracağız ya? Tamam hadi sen kaz ben geliyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi yavrum git. Gulu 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 gulu.
E, sessiz ol Şibe. <laughs> Şibe. Size diyorum size. Sessiz olur musunuz? Sus. Baba ya bunlar benim inadıma mı yapıyor ya?
Onlar öyle kızım.
<laughs> Arkadaşlar altları tertemiz olsun biz girene kadar.
Bir de geldiğim kurulu.
Yağmur da iyi yağıyor bu arada.
Üstü de kuruluk olunca sıkıntı olmuyor.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu şekilde güzelce babam altlarını. Tabii bunlar
Hey deseleme. Hatice çabuk gel buraya. <laughs> Ne diyorsun lan? Bıdık bıdık.
geveze. Bat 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 bat.
Bıdık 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 bıdık. Çabuk ya, bu hep şey yapıyor. Kaç.
Arkadaşlar babam bir yandan kürüyor, bir yandan annem kovaları dolduruyor.
Hadi yavrularım, hadi yavrularım, hadi. Şu yanına gidin lan.
Kaç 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 kaç.
Anneciğim, şunun burnuyla bir kalk. Şunu. Orası niye o kadar pis koktu lan?
Bak olduğu için.
Su, sudan herhalde.
Bak olduğu için.
Aç canım, aç, aç, aç. Hı.
Hey oradan bir çekilin bakayım. Hanımefendiler.
Kalk hadi şuraya.
Şu paytaklar <laughs> yazık bir gelsinler.
Ya bir gidin şu yanına la.
Geçin.
Hadi yürüyün.
Gel kızım.
Ama. Geç şu yanına. Aksine bak la. Aksi ha.
İyi gübre çıktı ha.
Kim bunu?
Annemle babama bu arada kolay gelsin. Annem yumurtaları aldın mı?
Sağ ol kızım. Almadım tabii.
Dur bir bakayım kaç tane yumurta yumurtlamışlar bunlar.
Mali sen şurayı bir biriktir.
Değil mi kız?
Tamam.
Almayacak. Ben bir daha geliyorum o zaman.
İyi hadi git.
Arkadaşlar iki tane burada var. Burada da üç tane var. Şuradaki sahte yumurta.
Tamam mı?
Burada da iki tane var. Burada da üç tane var.
Benim toplar
Burada da beş tane yumurta var. Bitti mi?
bitti de şu kenar var daha.
Bunlar nereye geçersek biz oraya geçiyor ya.
Öyle mi?
Arkadaşlar altları en azından böyle olunca tertemiz oluyor. Sağ olsunlar. Bu cimcimeler sayesinde yumurtalarımız var.
Gübre ihtiyacımız da gidiyor arkadaşlar.
Yumurtalarımız. Evet. Hadi şu tarafa geçelim.
Şura var da şimdi burayı dağıtırlar. Dur az bir annen gelsin. Dur dur.
Bak bak bak.
Gelin bakayım. Bak sen bak sen bak sen. Bıdık bıdık.
Gözleri çok güzel bunların ya.
Şibik. Bıdık bıdık. Bıdık bıdık. Bıdık bıdık.
Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, pis. Arkadaşlar annem de burada. Buralara döküp geliyor.
Şunu da şurayı nasıl kazıyacağım?
Babam hazır.
Dolduruyor mu?
Ama hep oralar kumlu.
Olsun kız şey bile bir şey olmaz. Kelle yavrum.
Anneme bence azıcık yardımcı olalım.
Ben şey yaparım. Hala git.
Oy! Şibe!
Git şuraya.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım. Hepinize iyi akşamlar.